Barınma sorunu Türkiye'nin büyük problemlerinden biri haline geldi. Konutta yaşanan arz sıkıntısı ve artan kiraların önüne geçmek için hükümetin nasıl bir yol izleyeceğine dair ipuçları gelmeye başladı. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan kahvaltıda bir araya geldiği milletvekillerine konut sorununa yönelik atılacak adımları anlattı. Vekillerin vatandaşın karşı karşıya kaldığı fahiş kiralardan bahsetmesi üzerine Erdoğan, ülke genelinde konut ihtiyacını karşılamak ve kira fiyatlarını düşürmek için yeni bir sosyal konut seferberliği başlatacaklarını söyledi. Erdoğan zamanlamaya dairse deprem konutları biter bitmez ifadesini kullandı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, deprem bölgesinde yıl sonu itibariyle konutların yüzde kırk beşinin vatandaşlara teslim edileceğini belirterek, iki bin yirmi beş yılı sonunda on bir ilde evine girmeyen afetzede kardeşimiz kalmayacak demişti. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda yürütülecek projelerde her ile yönelik konut ihtiyacı analizi yapılacak. Çalışmaların bu yılın ikinci yarısında seksen bir ilde başlaması bekleniyor.